Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bilal'le göz illüzyonu deneyeceğiz. Siz de yapabilirsiniz. Videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz arkadaşlar video.
O zaman videoyu başlatalım.
Dikkatle ortadaki siyah noktaya bakın arkadaşlar. Daha sahnesinde başım ağrıdı lan.
Benim de midem bulandı.
Arkadaşlar gözlerinizi kırpmasanız iyi olur. Ay.
Değişik bir şeyler oluyor.
Evet. Arkadaşlar video bitince böyle boş düz bir duvarınız varsa oraya bakabilirsiniz. Ya da herhangi bir yere bakabilirsiniz. Çok değişik oluyor. Ama video bitince bakın. Çok değişik bir şey ya. Şu an beynim dönüyor. Senin?
Evet. Şu an hala gözlerimi kırpmadım.
Ay.
Kırptım.
Kırpma. Şu an boyutlar arasında beynim...
Şu an başım ağrıdı.
Şu an beynim boyutlar arasında dönüyor.
Ne oluyor lan?
Sonunda jumpscare yok değil mi? <laughs> Bir ara öyle.
<laughs> İnşallah. Nereye bakacağımı şaşırdım.
<laughs> Ha.
Ay gözlerim.
Ay gitti, gözüm gitti, bir dakika, kırptım yanlışlıkla.
Ah.
Lan gözüm acıyor.
Aynen ya.
Müzik güzelmiş.
Şarkı hoşuma gitti. Olsun, biz orada ortaya hipnotize olalım.
Ah tamam. Beyler şimdi herhangi bir yere bakabilirsiniz.
Oha!
Süper. Çok değişik oluyor.
Etrafı şey, nasıl desem? Etrafı böyle bulanık gösteriyor.
Evet, böyle hareket ediyor gibi.
Sadece bir noktaya şey oluyor. Gözünüz bir noktaya böyle hipnotize oluyor.
Çok değişik bir şey lan. Aynaya bakınca acaba nasıl olur?
Aynen.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Unutmayın kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.